Güncelleme. Şurayı boyadım. Şu şekilde gri oldu burası. Ağırlıkları yerleştireceğim. Sehpayı geri yerine koyacağım ve buraları birazcık toplayacağım. Ondan sonra itiş yapacağız. Bugün itişle başlayacağım. Yarın sırt, sonra bacak diye devam edecek. Şu anda güncel bu şekilde. Bence güzel oldu gri. Boyalar da burada. Bunların bir yerini değiştireceğim falan. Bunlar da çok ağır. Bunları da şey yapacağım. Isınacağım. Sonra başlayacağız. Bitmiş halini göstereyim size. Bu şekilde burada duruyor. Barbell'ları işte şu şekilde koydum. Z barı, düz barı böyle koydum. İki tane elcik var. Şöyle şimdilik taktım buraya bunları. İplerden biri uzun, biri kısa. Yağmur yağa yağa ip böyle kopa kopa fark oluşmuş. Ama bu elciklerle bir şey yapacağım daha sonra. İşte dumbbell şeylerini, barlarını şöyle koydum. Ağır olan ağırlıkları belim ağrımasın diye şöyle bir çubuk taktım, duvara sabitledim. Bundan sonra 10 kiloları şöyle 4 tane sığdı. 2 tanesi burada kaldı, olsun, sıkıntı yok. Dökme demir plakalar mermere zarar verir diye havlunun üstüne koydum. Şöyle çift kat daha güzel oldu. Sehpanın yeri değişti. Şöyle koydum sehpayı. Şu köşeye işte şunları koydum. Mekik sehpası klasik yerinde. Squat rack klasik yerinde. Ama bence güzel oldu. Şöyle bir göstereyim. Aynen. Evet. Dediğim gibi önce ısınacağım. Ağırlıkları ayarlıyorum hemen. Çok güçlü hissettim kendimi. Ufak değişiklikler yaptım. O değişikliklerden bir tanesi, şuraya küçük ağırlıklar için yer yaptım. Eski kaykaycılardan olduğum için şuraya bir Thrasher tişört. Kaykayımı da buraya koydum. Ufak bir poster. Kendimi koydum. Gece çekildiğim bir fotoğraf. Onun şeyi. Ağırlık hafif geldi. Bugün bayağı ağır çalışacağım.
Bu da hafif geldi. Hatırlarsınız belki bar 12 kilo. Toplam 72 kilo var. Bununla da bir ısınırım 2-3 tekrar. Sonra sete başlarım. Bir su alıp geleyim ben hemen. Evet. Birinci sete gireceğim. Toplam 2 set yapacağım. Birinci set 82,5 kilo. Yarım tekrar yapacağım. Evet, forma baktım. Form fena değil. Son olarak 2,5 çarkımı daha takacağım ve evet. Evet. Son sete gireceğim şimdi. Bayağı bir dinleneceğim. Böyle daha güzel oldu bence. Şöyle buraya bayağı bir değişiklik yapmayı düşünüyorum. Yaz da geliyor zaten. Buraya güzel bir kapalı alan yapmayı düşünüyorum. Birkaç ekipman daha almayı düşünüyorum. Onun dışında aksesuar, dekorasyon zaten yavaştan yapmaya başladım. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu şekilde.
Şınava geçelim. Şöyle 10 kilo var. Evet. Göğüs çok iyiydi. Omuza geçeceğiz. Omuzdaysa barbell row. Barbell'de şöyle pres yapacağım.
Son set. Kreatin kullanmıyorum. Geri alacağım, başlayacağım. Bir de 1,5 haftadır idman yapmıyorum. Gücüm düşmemiş. Gücüm yerinde. Sadece yoruyor. Evet. Şimdi lateral raise'e geçeceğiz.